Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu ve sunucu Hülya Avşar hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizden bahsedebilirsiniz. Hülya Avşar on Ekim bin dokuz yüz altmış üç tarihinde Edremit'te dünyaya gelmiştir. Ailesi tarafından Kürtçe Malakan Curri diye çağrılır, çağrılırmış. Bu söz sarışın anlamına gelmektedir. Anne tarafı Balıkesirli olan Hülya Avşar'ın baba tarafı ise Ardahanlıdır. Hülya Avşar, Avşar Pirebat Kürt aşiretine mensuptur. Babası Celal Kürt ve annesi Emral ise Türk kökenli bir ailedendir. Anne tarafı Yörük ve Girit göçmenidir. Baba tarafı ise Kayseri Pınarbaşı'ndan Kars Ardahan'a göç eden Kürtleşmiş bir Türkmen aşiretidir. Bulvar Gazetesi'nin düzenlediği Kainat Güzellik Yarışması'nda birinci olmuştur bin dokuz yüz seksen üç tarihinde. Ancak evlendiği ortaya çıkınca tacı geri alınmıştır. bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Hülya Avşar'ın hayatında dönüm noktası olmuştur. Fikret Hakan ve Salih Güney ile başrolü paylaştığı Haram isimli filmde kariyerine başlamıştır. Kariyerine müzik eğitimi almasının ardından müzikaller, altı albüm ve bir single ile devam etmiştir. bin dokuz yüz doksan beş tarihinin son günlerinde yayınladığı Yarası Saklım isimli albümde döneme damgasını vurmayı başarmıştır. Bu Gece Uzun Olacak isimli şarkı çıkış klibi olmuştur. Klip Hülya Avşar'ın popo sallama sahnesi başta olmak üzere daha pek çok sahnesiyle bir kült haline gelmeyi başarmıştır. Klip feministlerin tepkisini toplamıştır. Fakat ikinci klip Yürü Ya Kulum oldukça feminist ve erkek karşıtı bir klip olmuştur. Albümden üçüncü klip bir Suat Suna şarkısı olan Sensiz Kaldım parçasına çekilmiştir. Şarkı çok beğenilmiştir ve pek çok kişi tarafından Hülya Avşar'ın söylediği en iyi şarkı olarak görülmüştür. Yarası Saklım albümü bir buçuk milyon satış yaparak kariyerindeki en çok satan albümü olmuştur. Hülya Avşar artık doksanların en çok konuşulan isimlerinden biri haline gelmeyi başarmıştır.
bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde yayınlanan Hayat Böyle albümü ile müzik sahnesindeki yerini sağlamlaştırmayı başarmıştır. Aradın mı isimli Serdar Ortaç parçası ile o yıl her yerde dinlenmeyi başarmıştır. Şarkının klibinde, klibinin de beğenilmesi Aradın mı Hülya Avşar'ın Bu Gece Uzun Olacak'tan sonra en çok bilinen şarkısı olmuştur. Albümün ardından ikinci klip Ah Be Güzelim parçasına çekilmiştir. Sanatçı bu şarkıyla da başarı sağlamayı, başarı sağlamıştır. iki bin iki tarihinde söz müzik Sezen Aksu'ya ait Yar Senin Derdin Ne parçasını söz müzik İlhan Şeşen imzalı Aşıklar Delidir albümüyle yayınlamıştır. Gülşen imzalı Alnının Yazısı iki bin iki tarihinde radyolarda en çok yayınlanan şarkılardan biri olmuştur. İlhan Şeşen imzalı Delilerin Delisi isimli şarkı Hülya Avşar Show'un jenerik müziği olarak klip çekilmiştir. iki bin tarihinde Kral T V tarafından düzenlenen Yılın Müzik Ödülleri'nde en iyi kadın şarkıcı ödülüne layık görülmüştür. Hülya Avşar Günaydın'da köşe yazarlığı yapmasının ardından Show T V'de Hülya Avşar Show'u yapmıştır. Medyapım tarafından talk show formatında yayınlanan programının yönetmenliğini Birkan Uz ve Uğur Aksay yapmıştır. Avşar Show aynı zamanda Türkiye'de ilk defa Uğur Aksay tarafından uygulanan on altı dokuz milimetre sine-, sinematografik formattaki dijital rejili setiyle çekilen show programı olma özelliğini taşımaktadır. Hülya Avşar T V şovu ile aynı anda sergilediği tek kişilik tiyatro oyunundan başka reklam filmlerinde de rol almıştır ve hala Hülya adlı aylık derginin editörlüğünü yapmaktadır. iki bin bir tarihinde kendi adını taşıyan Hülya Avşar By H markasını kurmuştur. Kendisinin de üzerinden çıkarmadığı siyah beyaz düz basic tişörtler web sitesini üzerinden satışa sunulmaktadır. Spora ve tenise tutkunluğuyla bilinen Hülya Avşar, iki bin bir tarihinden bu yana kendi adını taşıyan Hülya Cup tenis turnuvası düzenleyerek buradan elde ettiği gelirle eğitime destek vererek çocuklara burs ve tenis imkanı kazandırmıştır. Özel hayatında ilk evliliğini bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Mehmet Tecirli ile yapmıştır ve iki yıl evli kalmıştır. Kaya Çilingiroğlu ile olan evliliğinden Zehra isminde bir kız çocuğu doğmuştur. Çift iki bin beş tarihinde boşanmıştır. Kendisi sıkı bir Beşiktaş taraftarıdır. Kaya Çilingiroğlu'ndan boşanmasının ardından bir süre iş adamı Saadettin Saran ile beraber olmuştur.
Annesi Emral Avşar altı Şubat iki bin dokuz tarihinde kanserden kaybetmiştir. yirmi dört yirmi beş Ağustos iki bin dokuz tarihlerinde Milliyet'te yayınlanan röportajında Kürt açılımı hakkında görüşlerini bildirmesiyle hakkında Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından halkı kin, nefret ve düşmanlığa tahrik ettiği gerekçesiyle soruşturma açılmıştır. Soruşturmayı yürüten savcı Avşar hakkında takipsizlik kararı vermiştir. Hülya Avşar'ın verdiği röportajlardan bir kesitle onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Hülya Avşar, yeni ev Hülya Avşar, iç mimarlık okuyan kızı Zehra Çilingiroğlu'nun reklam yüzü olduğu markayla ilgili kendini test ettiğini ifade eden Hülya Avşar, yatağa yatıyor, sağa dönüyor, sola dönüyor, atlıyor, zıplıyor, benimle dalga geçiyor. Madem bir şey öneriyorsun, bakacağız diyor. Çok değişken zevkleri var, hiç klasik değiller şeklinde konuştu. Zaman zaman özel hayatıyla gündeme gelen kızına her konuda destek olduğunu belirten Hülya Avşar, her şey bilgim dahilinde, ne yaparsa yapsın, o bizden alacağını aldı, dolayısıyla sonuna kadar güveniyorum. Ne yapıyorsa bildiği vardır. Biz ona her şeyi teslim ettik, yanlış da yapsa, doğru da yapsa sonuna kadar arkasındayım. Yanlış bir şey yaptığını düşünmüyorum. Kaya ile birlikte hareket ediyoruz, çok aklı başında bir kız oldu demiştir. Uzun süredir ekranlardan uzak olan Hülya Avşar, heyecan, heyecanlanmadığı bir işi yapmak istemediğini vurgulamıştır. Son dönemde ekranlarda yer alan genç oyuncular hakkındaki düşünceleri sorulan Hülya Avşar, gençleri başarılı bulduğunu ifade etmiştir. Hülya Avşar, hepsi çok başarılı, çok enteresanlar. Güzel tipler var. Erkekler bayanlardan bir tık daha öndeler. Yakışıklılık ve bu işin içinde olma, almakla beraber fakat şöyle bir sorunları var. Çok kalabalıklar ve rekabet etmek zorundalar. Her an böyle köprüden düşmeye hazır durumdalar. Çoğunu beğeniyorum demiştir. Eski jenerasyon oyuncuları şimdiki oyunculardan daha çok beğendiğini sözlerine ekleyen Hülya Avşar, bizim jenerasyon dizilerde daha etken. Yeniler henüz şahsiyetlerini oturtamadılar. Biraz daha zamanları var demiştir. Yurt dışında beğeni toplayan Can Yaman ve Burak Özçivit gibi isimlerin kendisine benzeten Hülya, kendisine benzeten Hülya Avşar, onlar da benim yaşadığım sıkıntıyı yaşıyor. Güzel seçilip oyunculuğa geçtiğim için yıllarca güzel olduğum, olduğu için oynatıyorlar imajını üzerimden atabilmek için çok uğraştım. O imajı silmek için çok uğraştım. Onların da çoğu yakışıklı ve güzeller. O yüzden sinema oyuncusunda çok fazla güzel olmak dezavantaj.
Hem güzel hem de karakteristik olmak şart. O da parmakla sayılabilecek kadar. Çok fazla yok. Can Yaman gerçekten çok yakışıklı ama oyunculuğunu sorduğunda yakışıklılıkları, yakışıklılıkları ön plana çıkıyor. Kıvanç'ın oyunculuğuna bayılıyorum. Kendini çok geliştirdi. Çok yakışıklılık aslında ön, önlerinde bir engel. Onu aşmaları lazım demiştir. Katıldığı yarışmada bin dokuz yüz seksen üç Türkiye Güzeli seçilen Hülya Avşar, son dönemde güzellik yarışmalarındaki estetik eleştirileriyle ilgili nasıl doğduysa öyle olmak zorundalar diyerek açıklamıştır. Hülya Avşar hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağız. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşlamayı